Arkadaşlar sorgu ölçütlerinden devam ediyoruz. Şimdi burada size verdiğim çalışma kağıdındaki birçok ölçütü denemeye çalışacağım. Uygulamasında görmenizi istiyorum. Şimdi burada şehirler, bakın şehirlerimiz var. Biz bunu kullanarak mesela bakalım A ile biten, A ile başlayan şehirlerimizi. Örneğin bir kriter vereceğiz. Manisa'dan sonraki illerimizi listelemesini isteyeceğiz. Bunu yine sorguyla yapacağız. Bu benim müşteriler tablom. O yüzden oluştura geldim. Sorgu tasarımına geldim. Müşteriler tablosunu ekleyeceğim. Sorguma kaynak olması için. Şu an sorgu tasarımındayım. Izgaraya müşterilerdeki bütün alanlarımı almak istiyorum. Tuttum, sürükledim ve hepsini aldım. Ben geliyorum şehirlere. Şehirlerde öncelikle arkadaşlar ben bir sıralama yapmak istiyorum. Artan bir sıralama. Şehirlerimi bana A'dan Z'ye doğru sıralaması için geldim. Sırala bölümünden artan sıralamayı seçtim arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra ben burada eğer bakın tırnak içinde Ordu yazarsam bana Ordu kayıtlarını gösterecektir. Ama ben ne istiyorum? Ordu'yu alsın ve Ordu'dan sonra alfabetik olarak O'dan sonra gelen illerimi de bana listelesin istiyorum. O yüzden büyük eşit dedim. Eşit koyarsam Ordu ilini alacaktır. Eşittir koymazsam bana Ordu'dan sonrakileri sadece listeleyecektir arkadaşlar. Şimdi de geliyorum. Bu sorgumu ben sorgu 5 olarak kaydediyorum. Sorgu 5 olarak kaydettim. Bakın burada bana Ordu'yu kabul etti ve Ordu'dan sonraki illerimi listeledi arkadaşlar. Bunun için biz ne yaptık? Şehir alanının altına geldik. Ölçüt bölümüne büyük eşittir tırnak içinde Ordu yazdık. Şimdi sorgu tasarımına geliyorum tekrar. Sorgu 5'in tasarımına geldim. Bakın burada biz aynen şu ölçütü kullanmıştık. Dikkat edin. Şimdi ben A ile başlayan illerimi istiyorsam, bakın biz burada benzer ifadesini kullanıyoruz. Like diyorum. Like ne ile başlasın? Bakın tırnak içinde yazıyorum, sözel bir ifade olduğu için A yıldız, büyük harf kullanalım. A yıldız dedim ve tırnağımı kapattım. Burada bakın ne yapacaktır? A yıldız, yıldız yanındaki bilinmeyenleri kastediyoruz. A ile başlayan buna benzerlerini bulacak. Yani like benzeyen demek. Dikkat edin. A ile başlayan illerimi bana listeleyecektir bu ölçütte. Kapatıyorum, bakalım yapacak mı? Yıldızı nasıl yaptık? A yıldız koyduk. Başta A olduğu için A'ya bakacak. Geri kalanı önemsiz. A ile başlayan bütün illerimizi bize alacak arkadaşlar. Bakın A ile başlayan ilim Antalya varmış. Sadece onları aldı bana.
Şimdi sorgu tasarımına tekrar geri dönüyorum. Ben A ile başlayan değil de A ile bitenleri almak istersem ne yapmam gerekiyor? A ile başlamasın diyorum, A ile bitsin. Bitenlerde istediğim için bilinmeyenin yerine yıldızı öne aldım. Önce yıldız koydum. Bu yıldızı nereden yapıyorum? Numlock tuşunun olduğu yerdeki o yıldızdan yapıyorum arkadaşlar. Sonrasında A yazdım, tırnağımı kapattım. Şimdi bakın yıldız önde, A sonda. O yüzden bana A ile biten kayıtları listeleyecek burada. Like yıldız A dedim ve sorgumu kapatıyorum. Kaydettim. Bir bakalım. Bakın ne yaptı bana? A ile biten illerimi listeledi arkadaşlar. Bunun için ne kullandık ölçüt olarak? Like ölçütünü kullandık. A ile başlamasını istiyorsam A yıldız koyuyorum. A ile bitmesini istiyorsam yıldız A koyuyorum. Bu tabii ki A benim seçtiğim herhangi bir ölçüt. Siz bunu A diyebilirsiniz, B diyebilirsiniz, M diyebilirsiniz. Biz artık neye göre bir arama yapıyorsak ona göre ölçütümüzü belirleyeceğiz. <coughs> Şimdi gelelim notlar bölümüne. Biz bunları şimdiye kadar ne yaptık? Metin için sorgu ölçütü yaptık. Tarih için yaptık. Tarih için daha çok yapacağız zaten. Şimdi ben bu sorgu 5'imi kapatıyorum ve daha çok öğrencilerin notlarıyla ilgili, yani sayısal bir alanda yapabileceğim sorgu ölçütleri neler ona bakmak istiyorum. Şimdi gelin bir notlarla ilgili sorgu ölçütü hazırlayalım. Oluştur sekmesine geldim. Sorgu tasarımına tıklıyorum. Bu defa öğrenci kamu hukuku notlarını alacağım. Hangi sınıfı alalım? 11L sınıfını ekle dedim. Kapattım. Buradaki bütün alanları seçtim ve ekledim. Ben burada sayı alanları için söylüyorum. Sayı alanlarım burada nedir? Yazılı 1, yazılı 2, ortalama sayısal veri içeriyor. Hesaplama yaptığımızdan dolayı veri türleri sayıdır burada ve sayısal veri türlerinde neler kullanabiliriz bir ona bakalım. Ben gelirim eğer buraya 50 yazarsam sadece. Yazılı notu sadece 50 olanları bana listeleyecektir arkadaşlar. 50 yazdığımda 50 olanları listeler. 50 and 100 dediğimde bakın sadece yazılıdan 50, tam olarak 50 ve 100 olanları bana listeleyecektir. Eğer ben 50'den büyük istiyorsam büyük 50 dediğim takdirde bana 50'den büyük olanları alır. Ama 50'yi alacak mıdır burada? 50'yi almayacak. 51'den almaya başlayacak. 50'yi alması için benim ne koymam gerekiyor ortaya? Bir tane de eşittir koymam gerekir. Büyük eşit 50 dediğimde bana yazılı birinci yazılıdan 50'den yukarı alan öğrencileri listeleyecektir arkadaşlar. Ben geldim. Büyük eşit 50 dedim.
And diyorum. Ve kaçtan küçük olsun? Küçük eşit 85. Bana burada 50 ile 85 arasında not alan öğrencilerimi listeleyecektir. Bakın buradaki aynı ifade. Ben 50'den büyük alanları ve 85 ve daha küçük alanlarını listelemek istiyorum. Bu kriterimi yazdım. Bir kaydedelim. Sonra değişikliklere bir bakalım. Sorgu altı olarak kaydettim. Geliyorum sorgu altıma baktım. Yazılı bir kriterine koymuştum. Bunu dikkat edin. Yazılı birim bana 50 ile 85 arasındakileri listeledi arkadaşlar. Şimdi tasarım sekmesine tekrar geldim. Siliyorum bu sorgu ölçütümü. Ben aynı ifade yerine kullanabileceğim başka bir ifade vardı. Bunları biz aslında nerede gördük? Geçerlilik kuralında da bakın aynı ifadeleri gördük. Eskiden geçerlilik kuralı olarak yazıyorduk. Şimdi sorgumuza ölçüt olarak yazıyoruz. Geldim. Between diyorum. 50 and 100 mesela. Şimdi bunu ne yapacak? Ortalama alanında olduğum için between arasında demekti. 50 ile 100 dediğimden dolayı bana yazılı ortalaması 50 ve 100 arasında olanları listeleyecek. Ben bu 50 ve 100'ün yerine ne yazabilirdim? Büyük eşit 50 and küçük eşit 100 de yazarsam yine benim için aynı ifade, hiçbir şey değişmeyecek. Bana 50 ve 100 dahil olmak üzere arasındaki notları alacaktı arkadaşlar. Şimdi şu ifadeyi siliyorum. Between 50 and 100 dedim. Ortalaması bana 50 ve 100 arasında olan öğrencilerimi listeleyecek. Sorgu 6'ya geldim. Bakıyorum ortalaması 50'den düşük olan var mı? Yok. Onları bana göstermedi. Normalde var mıymış peki 11 D sınıfında? Tabii ki ortalaması 50'den düşük olan öğrenciler var ama bana göstermedi. Sorgu ölçütünde 50 ve 100 arasındakileri istediğim için. Başka neler yapabiliriz burada? Yine null'u kullanabiliriz. Sorgu tasarımına geldiğimde is null, is not null dediğimde örneğin birinci yazılıya girmeyen öğrencileri bulmak için ben geliyorum. Birinci yazılıya girmeyen öğrenci var mı diye bulmak için is null diyorum. Is null dediğimde boş olanları bana listeleyecek. Evet dedim. Sorgu 6'ya geliyorum. Bakın yazılıya girmeyen öğrenci yokmuş. Hepsi yazılıya girmiş. Yazılı biri hepsi girmiş demektir bu yani. Is not null deseydim bana dolu olanları gösterecekti. Tüm öğrencilerim sınava girdiği için de bana hepsini gösterecekti. Peki gelelim Tasarım görünümüne tekrar geldim. Eğer ben ortalamaya 100 yazarsam bana ortalaması 100 olan öğrencileri gösterecektir. Sadece 100 yazarsam bana sadece içeriğinde verisinde 100 olanları ister. Not eklersem not 100. Notu 100 olmayanları listeleyecek bana. Bakalım. Evet dedim, kaydettim. Sorgu 6'dan ortalaması 100 olmayanları bana listeledi arkadaşlar.